Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. FIFA 17'nin hikaye modunun 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yolculuğumuza Alex Hunter'la devam ediyoruz. En son hazırlık maçları yapmıştık. Yorumlarınızı okudum. Drogba'dan ötürü herhalde Dogba dedim, bilmiyorum. Pogba'yı yoksa tanıyorum, tanımıyor değilim. Çok fazla yorum gelmiş. <laughs> Öncelikle teşekkür ederim yorumlarınız, iyi yorumlarınız için. Ardından da nitelikleri geliştir demişsiniz. Beceri puanlarımız var. 4 tane ekleniyormuş. Bunları geliştireceğiz. Az önce baktım. Bir şu güzel gözüme gözüktü. Plase şut. Şutumuzun gücü artsın. Biraz daha hızlı vuralım. 2 puan yiyor. 2 puan daha var. Bir de son gayret, maç sonundaki enerjimizi arttıralım diye düşünüyorum. Şu da Pogba'nın eski kafası gibi aslında. Topuk vuruşlarının ve güzel ilk dokunuşlarının şansını arttırır. Topukla mopukla vurmayalım, hızımızı biraz arttıralım diye düşünüyorum. Maç sonuna doğru daha da güçlü olalım inşallah. Dedikten sonra bakalım sezon başlayacak diye düşünüyorum. Evet, Londra'ya geldik. Hazırlık maçları bitti. İlk antrenman günündeyiz. Teknik direktör reytingi. Takım merkezi takımdaki tüm oyuncuların mevcut sıralamasını gösterir. Maçlarda ve antrenmanda iyi performans sergileyerek Alex'in teknik direktörün reytingini yükselt. Vay, ay Mourinho'nun gözüne girmeye çalışacağız. Teknik direktör reytingi yükseldikçe Alex'in sıradaki maçta ilk 11 çıkma ihtimali yükseliyormuş falan da filan feş mekan.
It's a lovely day at the office, chaps. Let's get some work done.
Hadi bakalım. Biz şu an yedeklerdeyiz. Antrenmana başla. Tümünü simüle et. İstesek simüle edebiliyoruz. Şimdilik başlayalım, yapalım. Önümüzdeki bölümlerde simüle edebilirim. Tamamen sizden gelecek yorumlarla diyorum. Ayrıca arkadaşlar sizden gelecek yorum ve beğenilere göre de serinin sıklığına karar veriyorum. Bunu söyleyeyim. Sürekli yazıyorsunuz onu çek bunu çek diye de ben kontrol ediyorum. Şimdi ben yalnız keşke simüle etseydim ya. Gol mü atmaya çalışacağız? Yoksa çarptırmaya mı çalışacağız? Şimdilik iyi çekiyorum ama daha sıkı çalış. Wow! <laughs> Bence iyi çektim ya. Niye bunlara vurdurmaya da mı çalışacaktık? Acaba vurdurunca oradaki yuvarlaklar vardı ya. Daha mı çok puan veriyordu bilmiyorum. Açıkçası daha önceden hiç FIFA antrenmanı çalışmadım. 16'da falan da vardı bunlar. Özellikle maça başlamadan önce yaptığımız hareketler. Sadece orada görüyorum yani. Evet, ne istiyorsun? Aa, okumadım lan. Ha, şut çekeceğiz. Evet. Aşırtma şut. Aşırtma şut ben hangi tuşla çekiyorduk ya? Bunlar sayılmaz ama ya. Atıyorum atıyorum ama.
Come on!
Ha bu. Tamam, hatırladım. Hatırladım. Oo, işte budur. Ama aşırtma şut çekince daha az veriyor. Yakaladı ya. Ya ben şut çekeceğim ya. Baksana, normal şut çekince daha çok puan veriyor.
Come on, lads, push it!
Aşırtmaları da yakalıyor ayrıca. <laughs> Çok iyi. Olduğu kadar olmadığı kadar. Devam. Vay, BB verdi. Daha mı çok çekseydik ya? Neyse, olduğu kadar dediğimiz gibi. Yapacaklarımız bu kadardı bizim. Her gün bir antrenman herhalde. Ben olsam kendimi takıma alırdım. <laughs> Evet. Maç öncesi mi bugün?
Wait, mate, you see my ball?
Formalar niye yok?
Why'd you bring your granddad's old ball to training?
Look, have you seen it? It was in my bag.
Aha.
No.
Aa, topu almış biri.
Yeah, very funny. Give it back.
This?
Welcome to the squad.
Ne?
We made the team, mate.
İlk maçtan kadroya girdik.
Congratulations. You deserve it.
Cheers.
<laughs>
Gracias!
<laughs> Boy, we made the squad, mate!
Gracias. İkimiz birden mi?
Yeah!
Get in!
Yes!
Come on!
Come on, boy!
Mate, you just watch me.
Yes! What? Oh, I don't know what to do with myself.
<laughs>
I can't believe it. I can't believe it.
Brilliant.
Ama ilk 18 herhalde. Kadro diyor o yani. Yedek kulübesinde oturacağız bence. Ama bilemiyorum. Evet, Liverpool maçına geldik. Deplasmana. Beni kesin oynatmaz ya. Ya da son dakikalarda belki alır. Bilemeyeceğim. Bilemiyorum. Salatalık da çıkabilir. Ne çıkacağını kim bilir. Pogba. İbrahim! Bizim forma kaç numara? 29'du tabii ya. 30 Walker. İnsan biraz daha düşük numara verir ya. 39 almak istiyordum ben. Memleketimin. Alex Hunter'ın. <laughs>
You never forget that first kit.
Daha yeni kurutmadan çıkmış sıcak forma. <laughs> Elini uzattı. <laughs> Evet. Hazır mıyız gençler?
All right, lads. I don't need to tell you how important a winning start is. Keep it tight, work hard for each other, and the chances will come. We've all seen the team sheet. Walker, you're leading the line. Hunter and the rest of the subs, I want you ready. You're not there to get a suntan. Well, let's go and show these supporters what we can do, eh?
Hayda. Walker oynuyor. Biz yedeğiz lan. En son bize laf söylemişti.
Kötü davran. Hırçın olacağım be. Siz öyle demiştiniz.
No pressure at all, mate. Time to make my mark.
Vay, elimi uzattım boşta bıraktı. Gareth diyordum buna.
It's time. All right, that's us, boys.
Yorumlarda yazmışsınız Jared'tı diye.
Starters to the tunnel, subs to the bench. Let's look like we mean it.
Rooney. Vay arkadaş, Walker'a bak, kankamıza bak. Daha ilk maçtan rakibimiz olacak galiba. Ama o ilk kötü lafı o söyledi. Ben değil. Bak bir önceki bölümün sonuna bakın. O söyledi yani. Siz demişsiniz takım olarak oynama, Hunter olarak oyna dediniz. Tamam, sizi dinliyorum. Daha fazla bir yorum da o varsayılan kameraydı bu arada. Ben değiştirmemiştim. Daha önceki Hunter'ın kamerasını. Değiştirdim. Tele değil, telenin bir üstünü aldım galiba. Şimdi göreceğiz zaten. Yorumlarınızı bekliyor olurum. Bu arada Twitter'dan yazan yazana. Zlatan hala sakatmış. Şok etkisi yarattı falan filan. Genç yeteneklere sonsuz başarılar demişler ve başlayalım. Lan neye koşuyorsun? Yedeksin zaten. <laughs> Oturmaya mı koşuyoruz oğlum?
Hi there, everybody. At the start of a brand new season, look what we've got for you. Liverpool against Manchester United.
İngiltere'nin en iyi taraftarı da Liverpool'da herhalde.
Oh, I love these opening days. The fans are full of hope, and so are the players.
You will never walk alone. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Yet again, Manchester United with this great tradition going back to the Busby Babes in the 1950s.
Olsun lan, en önden izliyorsun VIP.
They love young players.
Moral bozuk var ya Alex'in.
And they've got Gareth Walker getting a Premier League start and Alex Hunter on the bench.
Bak bak.
Yeah, two exciting players, and Gareth in particular is somebody that the fans have taken to here.
<laughs> Vallahi fena kavga ya.
They'll be getting right behind him, I'm sure.
Fazla kanka olmayacak kardeşim. Çok olunca böyle araya şey giriyor, şeytan giriyor.
So the first ball at Anfield is underway here this season. It's a good break this by Manchester United. That's a marvellous goal from Walker.
Attı vallahi. <laughs> Ya burada üzülüp sinirlenemem ama atsın ya.
Well, you couldn't have scripted it, could you? What a moment for him.
Vallahi bravo. Bravo Jared.
Well, we've reached half-time at Anfield on the opening day. It's not going to Liverpool's script.
Kankamız sonuçta ya. Kavga etsek de çocukluğumuz onunla geçti.
They're trailing 1-0. Liverpool trying to find a way back. Looking for an equaliser. And it's 1-1.
Hayda yedik.
Liverpool back in it.
1-1.
Oh, they've shown great character to get themselves back in this match.
Haydi şimdi bizi alır sahaya. Mourinho'cum çıkayım mı?
We're going to see a change from Manchester United.
Well, this manager is always very decisive, and he's been so once again here.
Kimi alsak bu yeni yetme sence oynar mı? Bence oynar. Bana bakışlarıyla anlattı.
Hunter, warm it up.
<laughs>
And it's Alex Hunter who's warming up. This will be his debut.
Well, a bold move from the Manchester United coaching staff here.
Benim ortaokul takımımda aha bana mı bağırıyorlar?
It's not the friendliest of environments in which to make your first appearance.
Huaya, huaya.
Yeah, he's just going to have to deal with it.
Sürekli ısınan bir arkadaşım vardı yedeklerde.
He needs a good big match temperament here.
Çıkmasa da. <laughs> Huaya, huaya.
Welcome to the Premier League, son.
Bana mı bağırıyorsunuz lan?
Gaffer wants you to get after that back four. Centre halves are fading. Use your pace, get in behind them, all right?
Yeah.
You ready, lad?
Gözüm kalecinin gözlerinde olacak. Hazırım. Diğer maçlardan bir farkı yok. Çılgınca. Yeter artık, hırslı olacağım ya.
Just get me out there. I like your bottle. Just remember what we told you. Keep your discipline.
Hazırım. Çok ısındım. Yanıyorum hocam. Yanıyorum. Kışın kısa kolluyla geziyorum. <laughs> Ateşimi ancak bir gol söndürür.
Quarter of an hour left.
Söndür ateşini.
On comes Alex Hunter.
Well, the Manchester United manager being really positive, showing a sign of intent.
Baliç gibi yapayım kendime. Bonuslar. Hocanın gözüne gir. Maç reytingini asist yap.
At 1-1, put it past Alex Hunter to make himself a hero, get the winner.
Maçı kazan. Gol atsak daha iyi değil mi ya? Hadi Walker'cığım. Sana tanınan sürenin sonuna geldik. Kankamsın mankamsın ama benim de oynamam <laughs> lazım ilk 11'de. Hadi yüzümüzü kara çıkarma. Bakalım geniş ve yukarıdan nasıl oynayacağız? Kendimiz pas isteyebiliyormuşuz. Aa.
We're watching a very evenly contested game here.
Kendimi göremiyorum. <laughs>
Neither side being able to dominate the ball.
No, I mean, they've both got really good.
Al sana asist.
Ready! The goalkeeper plunged to make the save.
Vursana Rooney. Atsan asistimi alacaktım.
On the front foot now, they've got the corner, hoping for the goal that would put them in the lead.
Ah be Rooney be. İyi de vurmuş ha. Kaleci iyi iyi. Kumbara değil vallahi. Her gördüğünü almıyor. <laughs>
Smalling! And that's an excellent goal.
Ben vuracaktım ya.
They're in front now.
Neyse gel sevinelim. Gel kardeşim gel. Gel kardeşim gel. Gel. Tek peşinden koşan da benim. Gel gel. Yeniyim takımda. Gel oğlum gel. Gel sevinelim lan.
Very good build-up, Alan.
Öpeceğim gel. <laughs>
Very good goal.
Well, it was all about the delivery from that corner.
Bravo bravo. Takım olarak kazanalım da.
It was spot on.
Ben de boş kaleye vurmaya koştum peşinden ama.
And that's a goal well worth analysing again.
<laughs> Nasıl seviniyorsun lan öyle? Woo baby. Gol oldu. <laughs>
Liverpool have gone behind here.
Kaçıncı dakikadayız bu arada ya? Ben dakikayı niye göremiyorum?
Nathaniel Clyne. Wijnaldum.
Şöyle biraz baskı yapalım. Yemeyin lan hemen. Daha yeni attık.
Attacking well here.
Gol attıktan sonraki ilk 5 dakika çok önemli arkadaşlar.
Defender to it first.
Yemediniz yemediniz.
Throw in for Liverpool.
Sonra zor yersiniz. O ilk 5 dakika karşı takımın gazını almak lazım. Arka bende.
Never quite as simple as you think to throw the <laughs> ball to one of your teammates.
Hadi be.
Arkayı ben aldım kardeşim.
Liverpool keep on trying. They can't break through, and the clock's against them.
Yeah, they haven't played particularly well, and the manager is less than pleased on the touchline.
A substitution, and it's Manchester United to make it.
Ah ver pas ver lan Rooney.
Rooney! Just couldn't keep it down.
Bencil davranma Rooney. Ben de varım burada. Ben sana attım pası.
Towards way over the bar.
Ben sana attım.
Pitch, number 16, Michael Carrick, to be replaced by number 6, Paul Pogba.
<laughs> Bana gelmedi ya. Ulan Rooney. Şov adamısın lan. Bırak da biz de atalım. Hocanın gözüne girelim. Gerçi seni keseceğim diye korkuyorsun değil mi? 40 yıllık Rooney.
We've got 10 minutes left on the clock. Alex Hunter. Good position.
At lan.
They've worked this attack very well into a quite a dangerous position now. Defensive block there. No cross coming in.
Oğlum pasa gidin lan. Kaptıracak lan o.
In strongly.
Al işte belliydi. Görünen köy kılavuz istemiyor.
Now Sadio Mane. Liverpool have got a new man ready to come on.
Heh, 81. dakika ya. Benim atmam lazım.
Probing away, trying to find room for a shot maybe. And there's the interception. Good play, but they've lost the ball now, and the opposition can get at them. Manchester United putting this attack together well.
Lan o mu pas? O mu pas?
And that's the way to defend. Make sure the opposition can't get on the ball in that part of the pitch.
Kim öğretti sana futbolu oğlum? Bu mu ara pas? Lahana çıktı yerine şey girdi.
Liverpool want to make a change here. Henrikh Mkhitaryan. It's Alex Hunter. Just working away to try and find an opening.
Ver ver.
And here's the shot. It could have been a really significant shot, that.
Oho.
It did just miss, but for a moment we thought that would have influenced the shape of the scoreline.
Çok kötü vurdun lan. Ama yanlış ters pozisyonda vurdum ya. İyi değil de.
Yeah, he grimaces.
Kaleci pek bir boş bakmış ama.
He knows that was a big moment. If he could have found the target there.
Dur dur topu alalım.
Still 7 minutes left on the clock.
Hadi hadi. Maç bitiyor. Biraz koşalım ya. Yatmaya gelmedik. Hadi oğlum topu çıkarın, topu çıkarın, topu çıkarın.
Pogba.
Dogba dediğim için sana özür dilerim.
Antonio Valencia. Substitute coming on for Manchester United. Manchester United on the move here. It's a quick break. Hunter! Oh!
Gol be!
It's Alex Hunter at Anfield.
Gol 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 gol.
Oh, dream stuff for the youngster. You can easily get intimidated at Anfield, but no such signs there for the boy.
<laughs> Tring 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 tring. Gol hareketim bu olsun ya.
Replay confirming for us here that the goalkeeper did get a touch, but not strong enough to keep the ball out of his net.
Şeye vurayım. Vallahi asist yapacaktım hocanın gözüne girmek için ama dedim gol daha iyi.
Well, he is his own harshest critic, this lad, and he'll blame himself for that, I think, had a got a touch.
Rooney'e atmayı düşündüm. Düşünmedim değil. Oğlum nereye bakıyorsunuz lan? Seyirciler şaşkolos. Başka tarafa bakıyorlar. <laughs> Üzülme üzülme. Benim gibi bir oyuncun olsa sen de kazanabilirdin. Liverpool.
Substitution for Manchester United, coming off the pitch, number 10, Wayne Rooney.
Vay be, deplasmanda şeyi yeniyoruz. Liverpool'u yeniyoruz.
Coming onto the pitch, number 8, Juan Mata.
Ben niye? Ne oldu? Ha, oyuncu değişikliği. Saygı duruşu var zannediyorum. Çok da matah olmayan biri girdi Rooney'nin yerine. Selam dostum.
3-1 the scoreline as we restart the game.
Acayip bir görüntü olmadı mı?
United, number 29, Alex Hunter.
Crisp defending there.
Aha.
He's going to try it. It's Alex Hunter.
Lan!
And it's gone out off the crossbar.
Plase vurdum. Çok iyiydi ya. Çok iyiydi. Kaleci yalnız açılmadı ha. Hayret. Normalde yarı pro'da oynuyorum ya da pro'da oynuyorum. Şimdi tam hatırlamıyorum da zor bir seviyede oynuyorum halbuki. At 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 da alayım.
Spotted that well and intercepted.
Oh, wow. Lahana foul yaptı.
And it will be a free kick here.
Lahana yaptılar pardon.
Well, not always as noisy as this, the Manchester United fans, but they're in great voice today. The team's been in great form.
Yeah, and why not enjoy these kind of occasions when you know really you're confident that your team is going to win out?
Arada maviler var. Karışmışlar ya.
We are in the last chance saloon for Liverpool.
Oğlum herkes bugün bir vole çekme, voley çekme derdinde ya.
Well, the manager on the sidelines has made his intentions clear. He's waving quite a few defenders forward. Just going to get that ball into the box, whichever way is possible.
Atın da bir rövaşata çekeyim.
Now Alberto Moreno. Comes in strongly.
Kapın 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 kapın. İleri ileri ileri.
Now Anthony Martial.
Bak şu çizgide koşmak çok önemli. Offside oradan <laughs> başlıyor çünkü. Gençler de bak çizgide duruyorlar özellikle. Atın lan. Çıkarın topu.
They've got to make a substitution now for this fella because he's definitely hurt.
At.
This is how they love to play on the break.
Lan! Şuta bastım.
It's Mane.
Ben o topu alırım arkadaş. <laughs> Maç bitti zaten. Hocanın gözüne ne kadar girersek o kadar iyi. Ah. Ah ayağım acıdı.
The
The fourth official
<laughs> Kibar
ball has gone up to
has
topçu.
show 5 minutes of added
Ah.
indicated there will be a
time.
Hadi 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 hadi
minimum of 5 minutes
Excellent defensive tackle.
hadi.
added time.
Now Anthony Martial. Into the attacking third.
At lan.
Luke Shaw.
Deli gibi koşuyorum. O özelliği de aldım ya, artık daha çok koşarım.
Lovren.
Baskı baskı baskı. Daha çok gol istiyorum.
Daniel Sturridge.
Daha çok gol istiyorum. Baksana deli gibi koşuyorum ya. Şimdi adam yığılıp kalacak orada Alex'in. Serüveni bitecek. <laughs> Koş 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 koş.
Coutinho.
Daha çok daha çok daha çok.
Got his shot off now. Well, he's caught offside, trying to get in behind.
Ne oldu? Ha, offside. Oğlum yaşlanmışsın lan.
He'll say that the pass should have come a bit earlier.
Yeah, he's unlucky.
Offside.
There wasn't much in it there.
Offside. Siyah yanlış bölgedesin dostum. Ben kendime şu an küçük haritadan bakıyorum. Evet şu anda defansta muhabbet ediyorum. Yep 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 yep. Defansın üstüne çıktım. <laughs> Koş. Koş, alacağız o topu, koş. 90 artıda gol yemek istemiyorum.
Well, this attack got a bit of menace to it.
Allah. Aldım lan. Vallahi aldım.
Tried to tackle here, and he's done that. Well, this is how this team can play. Sustained attacking football, but when they lose it, as they've done now, it's just a risk that they might get caught out.
Hadi be. Yalnız pas isteyince atıyorlar ha. Takımda sözüm geçiyor. Gencim ama takımın abisiyiz.
Adam Lallana. Well, that looked dangerous until he made the interception.
At at. Hadi Rooney. Yok, Rooney değil bu.
And he could get away here.
Yeni geçen Mata. Güzel pas. Vur dönerse benimdir, dönmezse hiç benim olmamıştır.
Mata! He sliced through them, sliced them apart.
Ya da gol olmamıştır.
Oh, he's just got overexcited there.
<laughs> Hala güzel geçiyor maç ha.
We all thought he was going to score.
Ne oldu? Seyirci arkadan laf atıyor kaleciye. Gözüne lazer tutan var. Kaldı mı acaba onlar ya? Göze lazer tutma falan. Eskiden çok vardı. Boş boş işlerle uğraşan taraftar sayısı. Hatta şey vardı. Düdük öttüren vardı. Hakem düdüğü getiren vardı stada. Meşale falan kalmadı biliyorum da.
Adam Lallana.
Ekmek arası meşale <laughs> sokan bile vardı yani. Eskiden çok giderdim maçlara da bıraktık artık.
Good interception.
Sanki zararlı bir alışkanlıkmış gibi söyledim ve galibiyet geldi.
Well, there's the final whistle, and it's a win here for Manchester United. Well, it's a wretched start to the season here at Anfield for Liverpool.
Eyvallah. Artık bir dahaki maça ilk 11 istiyorum Mourinho'cum bak. Bak. Bak.
What about the opposition and the debuts of Alex Hunter, who scored, and Gareth Walker?
Anladın sen beni.
Well, instant favourites with the away fans here. Two bright young things that I think are going to feature heavily in this team during the course of this season.
Ben daha iyiydim ama. Asistim var. Asistim var da atamadılar asistleri gerçi. 8.4. Asist yap artı 1 puan veriyordu. Ulan gol attık daha ne yapalım?
We're watching a very evenly contested game.
Bak şunu bu asistimdi işte.
Ready! And the goalkeeper plunged to make the save.
Bence vermesi lazım. Rooney atamadı. Benim suçum yok kardeşim. Devam. Vay sonuçlar iyi. Büyükler pek bir şey yapamamış. Arsenal berabere. Manchester City de berabere. Evet.
Alex, a dream debut for you. I bet you couldn't have imagined you'd be stood here talking with us today. A couple of months ago, you were on the fringes of the squad. Then a couple of injuries and suddenly you're on the first team.
Lan daha yeni geldik lan.
How does it feel to have scored on your debut?
Lan daha yeni sözleşme imzaladın. Ayrıca alt üstü gazetecisin. Ne biçim bir soru daha bu? Daha önceden konuşmak aklına bile gelmezdi falan filan. Ne demek istiyorsun sen? Ne ayaksın? Sen nerenin gazetecisisin? Takipçiler artıyormuş hırçın olunca. Sakin olunca da teknik direktör takip şey diyormuş. Yani iki tarafa birden oynayacağız. Bakalım. Dengeli mi gitsek acaba? Mourinho'yla da şimdi aram iyi olsun isterim. Beklemiyor değil mi? Ben mutluyum diyeyim ya.
Yeah, amazing. I feel so fortunate, really. The team lost some key players to bad luck, but this is an amazing club with loads of squad depth.
<laughs> Politik konuşuyoruz.
They put me in a position to finish out there, so all credit to the lads. Yeah, I just feel really grateful to be here.
<laughs>
An emotional day for you all around, Alex. A comment on sharing your debut with your lifelong friend and teammate, Gareth Walker.
Vay. Tam olarak hayal ettiğim gibi değildir. Çok özel bir andı. Bunu pek kafama takmadım. Özel bir andı diyelim ya.
It was a special moment for sure. I won't be forgetting it in a hurry.
Alex, the team comes away with a win. Any comment on the 3 points tonight?
Takım olarak iyi oynadık. Her zaman katkı sağlarım. Biraz taraftarı oynayalım be. Verdim be.
Well, yeah. You know, every time I step on a pitch, I give my team a chance to win.
<laughs> Lafa bak.
It's always been that way since youth football and the academy. It's no different tonight. We're 3 points better off for it. I'm just glad the bosses realize what I can do.
Thank you, Alex.
Mourinho kızacak.
Thank you.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Laflara bak ya. <laughs> Maç ödülleri. Gol atma primi. 550 pound bir gol. O kadar mıymış ya? Hiç pas atmayayım o zaman. <laughs> Zaten iyi para kazanıyoruz ya. Allah bereket versin. Öyle fazlasında değiliz. Bak hırçın olduğum için beni şey yaptı. İlk 11'e girmek için arttırmam lazım. Takipçim arttı. Sponsorluk anlaşması için 200.000 takipçi lazım. Vay arkadaş. Josecim kusura bakma. Nitelik gelişimimiz de artıyor. Puan vereceğim mi? İleri diyelim bakalım. Ne olacak? Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Farklı bir FIFA 17 yolculuk bölümünü izlemek için hemen şurada çıkan linki tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlar, farklı videolarda da görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.